Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte CONSUS Enerji, yani borsada CONSE koduyla, CONSE koduyla geçen hisse senedinin hem temel hem teknik analizini birlikte yapacağız. Neden bakıyoruz diye soranlarınız olursa talepler sizden geliyor, değerlendiriyoruz, bakıyoruz bunları yapalım diye. Sizlerin talep ettiği hisseler varsa onları da açıklama kısmına yazabilirsiniz tabii ki. Öncelikle Consus'un son güncel bilanço temeli analizine bakacağız. Ardından grafik üzerine teknik analizini yapacağız. Arada bulabilirsem eğer, şimdi bulamadım da oluşturabilirsek bir hedef fiyat millet ne demiş, bir onlardan da bahsetmek isterim tabii ki. Analize geçmeden önce arkadaşlar tabii ki bu hedef fiyatları rahatça görebileceğiniz bir yer daha var. Aşağıda açıklama kısmında sizler için Midas Yatırım'ın linkini bıraktım. Orada analist hedef fiyatlarından detaylı hisse senedi analizlerine kadar ulaşabileceğiniz bir platform. Aynı zamanda alım satım da yapabiliyorsunuz. Midas Yatırım'ın linkini açıklama kısmında sizler için bıraktım. Tıklaması da bedava diyelim. Haydi gelin başlayalım. Evet, Konse'ye baktığımız vakit değerli arkadaşlar, betası 0.77 olarak karşımızda. Geçen yıl halka arz olduğu için daha mesela geçen yıl böyle bir beta falan bir şey diyemiyoruz. Borsa İstanbul'a göre hareketleri daha yavaş olduğunu söyleyebiliriz. Halka açıklık oranı %30 olarak devam ediyor. Enerji sektöründe Yıldız Pazar'da işlem görmekte. Cari oranına bakarsak 0.51'miş, 0.70'e çıkmış. Düzelme var. Yani referans aralığının hala altında fakat düzelme söz konusu. Likit oran 0.27'ymiş, 0.30'a doğru çıkmış. Nakit oran 11.8'miş, 10'da. Elinde nakit ve nakit benzerleri biraz fazla. Likit oran ve cari oranı biraz daha düzeltmesi gerekiyor gibi duruyor. Şirketin aktif karlılığı %3.2'ymiş, %3'lere doğru gelmiş. Brüt esas faaliyet kar marjı 33.5'lardan 27'ye, esas faaliyet kar marjı 27'lerden 20'ye doğru geri çekildiğini söyleyebiliriz. Net kar marjına bakarsak yıllık bazda %8.8'miş, 8.3 olarak yeni yeni karşılaştığımız yıllık dönemde 8.3 olarak karşımıza çıkıyor. Şirketin öz sermaye karlılığına baktığımızda dostlar yaklaşık %10'muş, %7'ye doğru gelmiş. Yani %10 büyüyen bir firma varken karşımızda şu an %7 büyüyen bir CONSUS Enerji var. Maliyet oranlarına bakarsak 18.3'müş, şu an 16 olarak karşımızda. Şirketin piyasa değeri şu an 3,5 milyar TL olduğunu söyleyebiliriz. Birazdan sektöre göre ucuz mu pahalı mı bakacağız. İnelim aşağıya doğru. ROIC oranı 9,5'muş, şu an 6.7'lerde. Öz kaynaklarını biraz daha verimsiz kullandığını söyleyelim arkadaşlar.
Yani verimli kullanıyor ama karşılaştırdığımız döneme göre verimsiz kullanıyor. Yanlış bir anlaşılma olmasın. Aktif devir hızı aynı kalmış. Şöyle bir inelim aşağıya doğru. Stok devir hızı artmış. Zaten yani enerji ürettiği anda tüketiliyor. Aslında oraya çok bakmamıza gerek yok. Etkinlik oranına bakarsak %12'ymiş. Şu an %15'lerde etkinlik oranında bir artış söz konusu. Şöyle gelelim satışlara. Şurada bir bakalım. Baktığımız vakit her çeyrek satışlar artıyor ama son çeyrekte yatay gitmiş. Hatta bir tık da azalmış. Bu azalmayla birlikte karlılıkta da geri çekilme olmuş ama biraz fazla geri çekilme olmuş. Şurada yani bu noktada şunu söyleyeyim. Buradaki fazla çekilme biraz hisse senedi tarafında baskıladı. Yani baskılamış, onu söyleyeyim. Aynı zamanda 2018-2022 yılları arasında son çeyrek net satışlar düzenli şekilde artıyorken esas faaliyet karı da aynı şekilde artmış. Ama şuradaki geri çekilme önemli. Bunu düzeltmesi lazım. Amortismanların satışların maliyetine oranı 16,5'muş, 15'lerde düşmüş ama yani iyi bir düşüp sonra geri gelmeye çalışmış. Buranın da yani 16,5'un üstüne çıkmaması lazım. Yabancı para yükümlülükleri varlıkları tarafına bakarsak varlıklar yükümlülüklerin altında, çok ciddi bir altında mı? Değil. Burayı rahat yönetebilir. Yabancı para net pozisyonda eksi de arkadaşlar ama büyük bir eksi yok. Yani TL bazında 48, 49, 50 milyonluk bir eksisi var. Çok bir şey değil. Şöyle Konse'nin yatırımlarına bakarsak arkadaşlar yatırımlarında %40'lık bir artış var. Gelecek tarafı için ümitli, ümit verici bir durum mu? Dur, evet, %40'lık bir yatırımlarında artış var. Borç durumu %64'müş, %54'lere doğru düşmüş. Başarılı, güzel, borç durumunu azaltmış. İşte orta tarafta pozitif. Enerji sektörü FK'sına bakarsak fiyat kazanç oranı 60, CONSUS 57-58. Sektör piyasa değeri defter değeri 11, CONSUS 3. Sektör FDFO 49, CONSUS 20. Yani burada FK tarafında sektörle neredeyse kafa kafaya. Yani şöyle bir fiyatının üstüne bir tavan fiyatı koysa sektörün üstünde çıkmış olacak. Şu an için şöyle söyleyeyim. Görünen o ki CONSUS Enerji'nin karlılığını hızlı bir şekilde artırması gerekiyor. Net satışlara bakarsak 371 milyondan 560 milyona doğru bir çıkış var. Başarılı. Aynı zamanda Piotrowski F-Score 5 olarak karşımızda orta seviyede. FastWeb Mali Analiz Pro tarafı bu şekildeydi dostlar. Şimdi gelin bir de CONSUS Enerji tarafına şeyden bakalım. FinTables'tan bakalım. PEG oranı 1.37. Bunun en hızlı şekilde 1'in altına düşmesi lazım. Net dönem karı %42 artmış. Net satışlar %51 artarken kar %42 artmış. Bu taraf baskı oluşturmuş zaten. Karlılık tarafına baktığımızda 6'da 0 gelmiş. Büyüme 6'da 3, borçluluk 6'da 0 gelmiş CONSUS Enerji tarafında. Yabancı tarafına bakarsak yabancı Aralık, Ocak, Şubat'ta satıcılı olmuş. Kasım'da çok ciddi almışlar.
Ama Aralık, Ocak, Şubat tarafında satıcılı olduklarını söyleyebilirim değerli arkadaşlar. Nasıl bilanço açıklamış? Yani kötü demeyeyim, nötr diyeyim yani. Kötü denir mi? Yine elle tutulur tarafı var da nötr diyelim biz buna. Orta uzun vadede sınırlı pozitif, yani sınırlı pozitif, sınırlı bir etkisi olur yani. Hızlı bir şekilde karlılığın artması lazım. Bir de gelin teknik tarafına bakalım. Teknik tarafa baktığımız vakit değerli arkadaşlar CONSUS yani zirveden yüzde kaç çekilmiş? Şöyle bir bakalım. Zirveden yüzde kaç gelmiş? Zirveden geri gelmesi yaklaşık %60 diyelim. %60 geri gelmiş. Yani buradan %100 yapsın ki yani bunu kurtarabilsin bir şekilde. Şu anki görüntü nasıl derseniz arkadaşlar bir ortalama yani sıkışmış. Özellikle şuradaki 200 günlük ortalaması çok çok önem arz ediyor. 200 günlük ortalaması 6.5 seviyesi. 6.5 seviyesinin altı ve üstü olarak bakmakta fayda var. Dikkat edelim bu tarafta CONSUS tarafında. Özellikle şurası da 7.5'un ve üstünde satış yiyor bu kağıt. 7.5 ve üstünde tutunmadığı sürece şimdilik bir durum görünmüyor. Ana ortalama tarafına bakarsak da burada direkt şunu görebileceğiz. 6 ve üstü 7.30. Tamam, biz buna 7.5'tu, diğer tarafta 7.5'tu. Yani şöyle söyleyeyim, 7.30'un 7.30 7.5 arası diye nitelendirelim burayı. 7.30 7.50 arasının üstünde, yani oralarda biraz yedirmesi lazım. Tutunamadığı sürece yukarı yönlü bir hareket zor. Fakat 7.30 7 yani 7.30'un üstünde tutunursa bir hareket gelebilir. Tutunması lazım. 7.5'larda da devamlı satış yemiş. Yani 7.30 üstünde satış yiyor. Şurada da göreceğiniz üzere 7.5 7.30'un üstüne atıyor. 7.5'lara gidiyor, satış yiyor. 7.30 7.50 tarafı biraz önemli. Fibo tarafına bakarsak toplanma bölgesi gibi görünüyor. 0 ile 0.23 arası şurada gördüğünüz üzere. Yani toplanma bölgesi gibi görünüyor. Alt tarafı 6 lira, üst tarafı 8 lira. Bu bantta hareket ediyor. Yani buraların kırılması lazım ki yukarı yönde, ama öncelikle 7.30 seviyesi. 7.30'un kırılmasıyla 8'ler 9, 10.30, 11.30 diye gidiyor. Aşağıda 6 var. Eğer 6 liranın altında kapanışlar gelirse daha farklı senaryolar konuşabilir. 4 lira falan görünüyor yani. Ama şu an için 6-8 arasında gidip geleceğini düşünüyoruz. Düşünüyorum şahsen. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir diyelim. Nasıl bilanço açıklamış? Vallahi normal bilanço açıklamış. Kötüye yakın, kötü demeyeyim de normal bilanço açıklamış. Onu bir cebe koyalım. Yani şey tarafına da bakarsak teknik tarafta dip seviyelerde gibi durunuyor. Buradan hareket etse etse Fibo tarafında dedik hani 8. Diğer tarafta 7.30'un önemine dokunduk. 7.30-7.50 aralığın önemine dokunduk. Yani buraların üstüne çıkması lazım ki bir hareket gelsin arkadaşlar. Durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.